252 yıla kadar hapsi istenen Seçil Erzan davasında 200 sayfalık bilirkişi raporu mahkemeye ulaştı. O rapordan ise çarpıcı detaylar çıktı. On binlerce fotoğrafın tek tek incelendiği, telefonlardaki internet aramaları ise dehşete düşürdü. Bakın içinde bulunduğu kaostan kurtulmaya çalışan Seçil Erzan internette hangi konuları aramış?
Telefonundaki 117 bin mesaj incelendi. Arama geçmişinde kaçmanın yollarını aradığı, hangi ilaç öldürür diye sorguladığı ortaya çıktı. Aralarında futbol dünyasının ünlü isimlerinin de olduğu Seçil Erzan davasında 200 sayfalık bilirkişi raporu mahkemeye ulaştı. O rapora göre Erzan'a ait 117.334 mesaj tek tek incelendi. Silinen fotoğraflar geri getirildi. O fotoğraflarda ajanda üstüne yazılmış isim ve alınan para miktarının yazıldığı görüldü. Erzan'ın internet aramaları ise dehşete düşürdü. İntihar ve kaçmanın yollarını arayan Erzan'ın sık sık farklı tarihlerde suçlu iade etmeyen ülkeler hangi ilaç öldürür gibi aramalar yaptığı görüldü. Sanıklar Ali ve Atilla Yörük'ün Erzan'ın tutuklanmasının hemen ardından telefonlarını sıfırladıkları da tespit edildi. İnceleme sonunda 200 sayfalık bilirkişi raporu mahkemeye ulaşırken yeni iddianameyle Erzan hakkında istenen hapis cezası da artarak 252 yıla yükseltildi.